1972'den beri
Değişmeyen tek lezzet. Gökhan abi ne atıyorsun?
İki tane ufak, birinde ketçap mayonez yok, ikisinde de salça var. Domates, turşu, ketçap mayonez var.
Bu işin sırrı derin. Aşkla sevgiyle yapıyoruz bu işi.
Yaprak döner gibi kesiyorum bak.
Sen çocukları yiyecekmiş gibi yapıyorum. Herkese ama, herkese.
Zannedersin ki İskender yapacak bu adam ama tost yapacak halbuki.
Aleykümselam abi, hoş geldin abi. Malzeme acımıyoruz. Malzeme de kalite.
Video için yapmıyorum değil mi bunu abi?
Köşeye geçeceksin, bakacaksın abi. Tek tek baksınlar bakalım. Eksik var mı, yanlış var mı? Şaşmaz. Geleceksin, yiyeceksin, kendi sırrını kendi çözeceksin abi. Biz insan biriktirmişiz, biz para biriktirmemişiz yani. Dua lazım, dua. Allah razı olsun, bu adama güzel bir tost yapmış. 300 derece yanıyor sıcak. Of. Allah. Sucuğu pişireceğiz. Sır çok kaşarlı, kelle peynirli, beyaz peynirli, sucuklu. Hatta şey de yapabilirsin. Sırf böyle kelle peynir, domates, hafif pulacı mükemmel gidiyor. Bir de bastırıyorum ve eritiyorum böyle. Allah. Daha bu duble değil abi, normal bir tost abi bu.
Bir yarım daha alabilir miyim abi?
Hemen abi. Şunu şifa niyetine yiyeceksin abi.
Sağlık, kolay gelsin.
Eyvallah abim. Sağ ol, Allah razı olsun. Afiyet olsun. Allah bereket versin. Renge bak abi, biber var bunda. %20'si domates. Bu da C vitamini yüksek. Canı çeken de gelsin abi. Abi işlem tamam. Bu lezzeti denemek, yemek isteyenleri Tostçu Özer'e bekliyoruz. 1972 yılından beri. Değişmeyen tek lezzet. Canınız çeksin. Çıkın çıkın gelin.